Hayallerini gerçekleştirmek istiyorsan bu videoyu izlemek zorundasın. Büyük hayallerin var, değil mi? Hırslısın, tutkulusun ve her zaman hayalini kurduğun o hayatı inşa etmek için dünya ve koşullar ile sürekli kavga halindesin. Başarılı, mutlu ve herkes tarafından saygı görülen birisi olmak istiyorsun. Ama bir sorun var. Olmuyor. Yapamıyorsun. Sıkışıp kaldın. Gerçek şu ki, ne yapman gerektiğini tam olarak bilsen de harekete geçemiyorsun. Ne kadar zorlarsan hayalinle arandaki mesafe o kadar açılıyor. Bazı zamanlar ani ve güçlü bir ilham geliyor ama geldiği hızla uçup gidiyor. Böylece sosyal medyada sürükleniyor, önemsiz videolar izliyor, bir şeylere ulaşmanın imkansız olduğunu kabulleniyorsun. Sonra da stoacı filozof Seneca'nın şu sözleri devreye giriyor. Hayatının en büyük bölümü anlamsız şeyler yapmakla, büyük bir bölümü hiçbir şey yapmamakla ve tüm yaşamın da asıl yapman gerekenden başkasını yapmakla geçiyor. Her yere koşuşturuyor ama hiçbir yere varamıyorsun. Ve mutsuzluğun en ağırı olan suçluluk duygusuyla yaşamaya başlıyorsun. Biliyorsun ki daha fazlasını yapabilecek gücün var. Ama bu sefer de hissettiğin bu suçluluk duygusu seni harekete geçirmiyor. Tam tersine biriktikçe ağırlaşıyor. Günler haftalara, haftalar aylara dönüşüyor ve sen hala aynı yerde duruyorsun. Sonra yeni yıl geliyor ve tekrar heyecanlanıyorsun. Geçen yılkiyle aynı hedeflere sahipsin ama bu kez her şeyin farklı olacağına yemin ediyorsun. Başlangıçta her şey harika gidiyor. Motive olmuşsun, belki biraz fazla özgüvenlisin ve bu yıl benim yılım olacak diye düşünüyorsun. Bu kez de erteleme hastalığı istenmeyen bir misafir gibi hayatına geri giriyor. Ne olduğunu anlamadan eski döngüne dönüyorsun. Kendine kaderim böyleymiş diyorsun. Ve son kabulleniş süreciyle tüm potansiyelini isimsiz bir mezara gömüyorsun. Ama gerçek olan şu ki, kaderin böyle değil. Yaşadığın hayatı bilinçli bilinçsiz aldığın kararlar tuğla tuğla inşa etti. Bu duvarları doğuştan getirmedin, alışkanlıkların ördü. İyi haber şu, aynı irade o duvarları yıkacak gücü de taşıyor. Şimdi dikkatini tamamen bana ver. Çünkü birazdan duyacakların o kısır döngüyü kırıp hayatının rotasını değiştirebilir. Yaşanılan asıl sorun, bilim insanlarının zihinsel eylemsizlik dediği modern dünyanın en yaygın sorunlarından biri. Bu duruma sebep olan şey motivasyon eksikliği değil, beynin bulunduğu durumu değiştirmeyi sevmemesidir. Yataktan kalkıp üretken bir işe geçmek, bir dağı yerinden oynatmak gibi gelir. Çünkü beyin içinde bulunduğu rahat düzeni korumak için tasarlanmıştır. Epiktetos'un şu uyarısını hatırlayın. Zihnin en büyük hapishanesi kendi alışkanlıklarıdır. Beyin rahatlığa tutunur çünkü değişim çaba gerektirir. İşte ataleti kırmak bu yüzden zordur. Ancak stoacılar bilir ki zorluk kaçınılmazdır ama hareketsizlik bir seçimdir.
Stoacılar iki bin yıl önce bugünkü davranış biliminin yeni keşfettiği anahtarı biliyordu. Bu döngüyü sonsuza dek değiştirmenin yolları var. İşin püf noktası, ilk adımı absürt derecede kolay ve komik gelecek kadar küçük hale getirmektir. Davranış tasarımcısı B J Fogg'un Tiny Habits modeli de bunu kanıtlar. Diyelim ki egzersiz yapmak istiyorsan, bir saat spor yapmalıyım diye düşünme. Sadece iki dakika esneme yapacağım diye düşün. Bir anda fikir o kadar da ağır gelmemeye başlayacak. Çünkü sinir sistemi bu minik yükü tehdit olarak algılamaz ve harekete geçmeye meyilli olur. O iki dakika çoğu zaman beş dakikaya, sonra tam idmana dönüşür çünkü hareket nörokimyasal olarak yeni hareketi doğurur. İkinci yöntem beş dakika kuralı dediğimiz zaman sınırı tekniği. Eğer yapmak istediğiniz ama bir türlü yapamadığınız ya da gözünüzde büyüttüğünüz bir şey varsa, telefonunuzdan zamanlayıcıyı beş dakikaya kurun ve geri sayımı başlatın. Yapmanız gereken tek şey geri sayım bitene kadar çalışmaya devam etmek. Buradaki kilit nokta kendine sadece beş dakika yapacağım, sonra istersem bırakabilirim demek. Hatta bir şarkı açabilir ve şarkı bittiğinde de durabilirsin. Çoğu zaman başladıktan sonra devam etmenin daha kolay olduğunu fark edeceksin. Neden mi? Çünkü başlamak en zor kısmıydı, şimdi devam etmek daha kolay gelecek. Bu sihir değil, bilimdir. Hatırlayın. Hareket hareketi doğurur. İşte bu yüzden beklentilerini düşürüp sadece başlaman çok önemli. Ne kadar küçük olursa olsun, ilerleme ilerlemedir. Ve bir kez ivme kazandığında bunu her şey için kullanabilirsin. Spor yapmak, ders çalışmak, hep hayalini kurduğun projeyi inşa etmek, ne olursa. Gözünüzde canlandırabilmeniz için şöyle düşünün. Bir usta bir ev inşa ediyor. İlk başta yapılacak sayısız iş var. Malzemeler alınacak, temel atılacak, araç gereçler hazırlanacak, fiziksel emek harcanacak, hava şartları uygun olacak. Düşündükçe iş büyüyor, yapılması gerekenler gözünde devasa bir yük haline geliyor. İşte burada birçok insan pes eder. Çünkü bütün işi bir anda yapması gerektiğini zanneder. Fakat stoacılar bilir ki hiçbir büyük iş tek bir hamlede tamamlanmaz. Epiktetos'un da dediği gibi hiçbir büyük şey bir anda ortaya çıkmaz. Hatta bir üzüm bağı bile. Eğer şimdi aklında bir üzüm bağı canlandırıyorsan, onun zamanla büyüyüp olgunlaştığını da düşünmelisin. Peki, gerçek çözüm ne? Evini bir bütün olarak değil, tek tek koyacağın tuğlalar olarak düşünmek. Çünkü o evi inşa etmenin tek yolu budur. Bir tuğla, sonra bir tane daha ve sonra bir tane daha. Marcus Aurelius şöyle der, bir işi nasıl yapacağını bilmiyorsan önce sadece yapman gereken ilk adımı düşün.
Ve bu kural hayatın her alanında geçerlidir. Bir kitap yazmak istiyorsan ilk cümleyi yaz. Bir proje başlatmak istiyorsan ilk küçük adımı at. Zihnin seni o an yapman gereken görevden uzaklaştırıp sonuca odaklamaya çalıştığında, stoacı bir zihniyetle kendine şu soruyu sor. Şu anda sadece bir tuğla koyabilir miyim? İnanın cevap çoğu zaman evet olacak. Çünkü büyük işler küçük ama istikrarlı adımlarla tamamlanır. Ve işin en güzel yanı şu, her koyduğun tuğla bir sonrakini koymanı kolaylaştırır. Felsefemizi hatırlayın, hareket hareketi doğurur. Zihin eyleme geçtikçe yeni eylemleri daha az zorlayıcı bulur. Bu yüzden büyük hedeflerini unut. Şu anda yapabileceğin ilk küçük adımı belirle ve sadece onu yap. Çünkü hayatının evi bir günde değil, tuğla tuğla inşa edilir. Ve bu sadece kendini kandırarak başlamanla ilgili değil. Aynı zamanda olayları nasıl çerçevelediğinle de alakalı. Kendine ben bunda kötüyüm ya da bunu yapamam deme. Bunun yerine henüz yapamıyorum diye düşün. İşte o küçük kelime, o henüz kelimesi her şeyi değiştirir. Seni çıkmazda hissetmekten çıkarıp potansiyelini görmeye yönlendirir. Çünkü düşünceler eylemden önce gelir. Kendine söylediğin kelimeleri değiştirirsen kimliğini de değiştirirsin. Yani her şeyi bir anda çözmek zorunda değilsin. Lao Tzu'nun dediği gibi, binlerce kilometrelik bir yolculuk bile tek bir adımla başlar. Şimdi son bir stoacı yöntem daha ekleyelim. Premeditatio malorum, yani kötü olasılıkları önceden zihninde prova etmek. Her akşam uyumadan önce birkaç dakikanı ayır ve yarın karşılaşabileceğin zorlukları gözünde canlandır. Planlarını bozabilecek bir misafir, moralini düşürecek bir haber, beklenmedik bir yorgunluk. Bunların her birini düşün ve kendine şunu sor. Böyle bir şey olursa nasıl karşılık vereceğim? Bu zihinsel prova sabah olduğunda seni hazırlıklı yapar. Çünkü gün içinde yaşanan aksilikler seni sarsmaz. Bu duruma önceden hazırlanmıştın. Artık sadece iyi giden günlerde ilerleyen biri değil, her koşulda ilerleyebilen biri olursun. Stoacılar bilir ki hayatı kontrol edemezsin ama zihnini her şeye hazırlayabilirsin. İşte gerçek güç budur. Unutma, küçük adımlar atsan bile. Attığın her adım seni hayaline bir adım daha yaklaştırır. Çünkü bilge biri her gün eşit adımlarla yürüyemeyeceğini bilir ama aynı yolda ilerlemeye devam eder. Küçük bir adım attığında dünya değişmeye başlamaz belki ama sen değişirsin ve bu dünyanı değiştirecek ilk gerçek adımdır. Eğer hayallerini gerçekleştirmek istiyorsan yarını bekleme, motivasyon gelmesini bekleme, canının istemesini bekleme. Şimdi harekete geç çünkü hayat seni beklemez. Ya adım atarsın ya da geride kalırsın. Seçim senin.